Evet, bugün Husky e, Bizon dört ile Baron dördü e, dilimiz döndüğünce incelemeye çalışacağız. E, tavsiyelerimiz olacaktır. Yine aynı şekilde Husky'nin Boyard ve Bright modellerinde değinmiş olacağız kısaca. Şimdi Husky ülkemize iyi bir giriş yaptı. Bayağı da kaliteli güzel çadırları var. Ee, bu Bizon modeli. Şu e, alttaki Baron modeli. Baron dört. Şu şekil. Ee, Husky'nin Bizon ile Baron modellerin e, şeyi aynı, tipi aynı. Önde geniş bir bagaj var. Arkalarda, arkasında da e, Boyard ve Bright'te olduğu gibi e, çift taraflı üçgen şeklinde bir girişi var. Zaten e, Bright ve e, Bright modelinin bu Bizon modelinin birbirini ayıran en büyük özellik de bu zaten. E, bu çadır dolayısıyla değerine biraz pahalı. Tercih etme sebebine birazdan değineceğiz. Önce teknik verilere değinelim. E, not aldım. E, Boyard ve Bright modeli tip olarak aynı. Bizon ile modeli ile Bizon ile Baron modeli de ikisinin tipi aynı. Aralarında biraz e, kalite farkı var. E, Bizon, Baron modelinin biraz daha e, ucuz versiyonu. E, şeyin de e, Bright modeli ise Boyard modelinin biraz ucuz versiyonu. E, şimdi kısaca teknik verilere değineyim. E, Boyard modelinin ve e, Bizon modelinin e, alt taban kısmının su geçirmezi altı bin milimetre. E, Bright ve Baron modelinin ise on bin milimetre su geçirmemezliği var. E, dış tentenin ise Boyard ve Bizon'un üç bin üst kısmının, e, Bright ve Baron modelinin ise e, on bin milimetre su geçirmemezliği e, özelliği var. Yani bir farkı o. Yani tentenin e, su geçirmemezlikle ilgili farkı var. Bir diğer farkı da e, çubukları var. İşte Boyard ve Bizon'un sekiz buçuk milimetre fiberglass çubuklardan oluşuyor. Biraz daha ucuz e, ve biraz ağır e, diğer modele göre. E, Bright ve Baron modelinin ise yine aynı sekiz buçuk milimetre duraluminyum e, çubukları var. Bu tabi birazcık daha e, çubukların ucuz olacağı anlamına geliyor arkadaşlar.
Gelelim ebatlarına. Ee, Boyard ve Bright modelinin genişliği iki yüz on milimetre, uzunluğu dört yüz milimetre, e, yüksekliği ise yüz otuz milimetre yüksekliği var. E, Bizon modeli ile Baron modelinin arasında çok küçük bir farklılık var. Genişlikleri aynı. iki yüz altmış milim. Uzunlukları e, Bizon'un biraz daha kısa. Bu dört yüz on milimetre. Baron on milim daha uzun, dört yüz yirmi milimetre. E, yüksekliği ise Bizon biraz daha yüksek, yüz kırk milimetre. E, Baron ise yüz otuz milimetre, biraz daha alçak e, kalıyor. Evet, Boyard ve Bright modeli yaklaşık üç nokta üç ile üç nokta altı kilo arasında ağırlıkları var. Tabi Bizon ve Baron modelinin şu ön kısmındaki bagaj kısmını oluşsun diye de ekstra bir çubuğu var. Bu da tabii ekstra bir ağırlık katıyor. Aynı zamanda biraz daha ebatları büyük olduğu için de ağırlığı da biraz fazla. dört nokta iki kilo ağırlığında Bizon ve Baron modelleri. Şimdi e, teknik verilerden anlattıktan sonra e, biraz fiyatlarından bahsedelim. E, az önce bugün e, ayın on ikisi, on iki Mayıs iki bin yirmi, e, fiyatlara baktım. Boyard modeli bin elli lira, Bright modeli bin beş yüz seksen yedi lira. Tabii e, artı eksi elli lira oynar arkadaşlar. Yani bin liradır. Yani bin elli burada benim baktığım sitede. bin olan yer olabilir, bin yüz olan yer olabilir. E, Bright modeli bin beş yüz seksen yedi, bin beş yüz, bin altı yüz bandında değişir. Bizon modeli vardı internette, fiyatı bin yüz elli liraydı. Bu da aynı değil mi? bin yüz lira, bin iki yüz lira arasında değişken fiyatları vardır. Baron dört modeli yoktu. Ee, benim baktığım sitede eski fiyatı vardı. Eski fiyatı da biraz pahalıydı. bin dokuz yüz elli lira. Şimdi e, ne tür tavsiyemiz olabilir? Şimdi e, Bright ve e, Boyard modellerin tipi aynı olduğunu söyledik. Onların e, bu çadırın en büyük farkı bu giriş kısmı. E, bu nerede ortaya çıkıyor? Bunun güzelliği yağmurlu havalarda. Şimdi biz e, izcilik e, yapıyoruz. Dolayısıyla bizim kamplarımızın, bazı kamplarımızın tarihi sabit. O tarihleri değiştiremiyoruz. Mesela elli yedinci Alay Milli Biliş Kampı vardır. Her yıl yirmi iki yirmi altı Nisan tarihleri arasında Çanakkale'de yapılır. E, tabii e, istisnasız yapılırdı. Bu yıl malum bu salgın nedeniyle yapılmadı. E, biz tabii tar- bu kamp tarihlerimiz sabit olduğu için e, yağmur çamur demeden biz bu kamplarımızı icra ediyoruz. E, bu e, kamplarımızda tabii e, yağmurlu da zaman oluyor. Şimdi e, Diğer Bright ve Boyard modelin giriş kısmı üçgen şeklinde. Bunun arkası da aynı o şekilde. Onu göstereceğim. Bunu içeri girerken bunda hiçbir şekilde zorlanmıyoruz. Tabii yağmursuz diye ben böyle buraya yani size göstereyim diye içini şunu kıvırmıştım. Burayı da kapatayım. Farkını göstereyim. Şimdi yağmur yağıyor. Ee, buradan açıp girmemiz kolay. Bu şekilde. Yani e, fazla ıslanmıyoruz ama arkadan girdiğimiz zaman şu girerken şurada ortadan yarı e, fermuarlı olduğu için hem başımız hem sırtımız hem girerken hem çıkarken zorlanıyor. E, bunda ise öyle herhangi bir zorluk yok. Ve bunun en güzel özelliği bagaj hacminin burasının geniş olması. Burada yağmurlu havalarda şuraya tüpünüzü koyup çok rahatlıkla yemeğinizi pişirebilirsiniz. En büyük kolaylığı bu. Yağmurlu havalarda e, içinin biraz daha ferah olması, bagaj kısmının geniş olması, yemeklerinizi burada pişiriyor olabilmeniz. Ben hatta kendim şöyle göstereyim. Bir brandacıdan alt yaptırdım. Bu iç e, çadırın e, genişliğinde biraz e, uzun yaptırdım. Uzunlamasına biraz daha e, yirmi santim kadar uzunluk bıraktırdım. E, bunu serdiğim zaman çadırın altına e, birkaç işe yarıyor. Bir tanesi e, bakın çadır pahalı. bin yüz elli liradan bahsediyoruz. E, bazen çadır kurduğumuz yere altı taşlık oluyor, kökleri olabiliyor e, veya aşırı yağmur oluyor, çamur oluyor vesaire. Biz bunu serdiğimiz zaman çadırın altına çadırımızı koru, birazcık da dış etmenlerden korumuş oluyoruz. E, ikincisi, şöyle öne doğru biraz uzunluğu oluyor bunun. E, girdiğimizde ayakkabımızı şu ön kısmında çıkarıyoruz. Buraya e, oturabiliriz. E, hani çadırın içini daha az kirletmiş oluyoruz kullanırken. E, benim çok işime yaradı. E, benden gören arkadaşlarım birçoğu da bu çadırdan yaptırdı. Ben bunu yaptırdım tabii, çadır ben eskiden almıştım. E, yanılmıyorsam elli altmış liraya böyle bir şey yaptırmıştım. Bu da su geçirmez. Ee, dediğim gibi hem çadırımızın altını dış etmenlerden koruyor. Ee, taş kesiği gibi birçok şeyi de engellemiş oluyor. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Çadırın e, kısaca bir iç kısmını da size göstereyim.
Çadırı açarken ben fermuarları genelde bu noktada e, tutuyorum. Yani şöyle olduğu zaman ya, e, zor olabiliyor. Burada olduğu zaman diyelim çadırınızın içinde bir şey olduğu zaman tabanında eşya koyuyor, alıp buradan eşyanızı alabilirsiniz. Veya buradan. Ondan sonra içeri girecek olduğunuz zaman da e, ben çok fazla şu iç alt kısmı açmıyorum. Üstten girerim ki işte hani az önce yine çadırımızın temizliğini daha fazla muhafaza etmek için. Evet, bu şekil. Ee, yukarıda küçük bir işte telefon telefon koymak için alan var. Lambanızı koyabilirsiniz. Ee, hazır içine girmişken bir şey daha söyleyeyim. Genelde kampçı arkadaşlarımız e, çadırların şu kısmına çantalarını koyuyorlar. Özellikle yağmurlu havalarda baskı yapıldığı zaman bu iç tente dış tenteye değdiği zaman çadırınız su geçirir. Çadırımızın su geçirmemesini sağlayan en büyük şey e, gergin olması. E, ikincisi de e, içinden herhangi bir nesnenin dış tenteye temas edecek şekilde dokunmamasıdır. Evet. Çadırımızın kısaca şeyi bu. Şimdi ben size arka kısmı göstereyim. Boyard ve Bright modelinin girişi bu şekilde. Bakın ne kadar dar. Yani bir oraya bakın. Dolayısıyla buradan girerken hem çadırın içimi, içine su girebilir, hem de buradan e, çadırımıza girip çıkmak inanın çok zor. Bir buraya bakın. Şöyle. Bir de buraya bakın. Yani koskoca bir alanımız var. Ee, Bizon mu, Baron mu veya Boyard mı, e, Bright mı? Ona gelecek olursak bu tabi birazcık size bağlı. Ee, Baron ve Boyard modeli biraz da e, zor koşullar, yani çok fazla yağmur için e, gerekli olabilir. Ama onun haricinde e, çok kullanmıyor iseniz, e, hani bulunduğunuz koşullar, hani kamp yaptığınız yerde çok fazla yağmur almıyor ise, ki Bizon ve Bright modelinin zaten su geçirmemezlik özelliği var. Çok aşırı yağmurda ancak su geçirebilir. Böyle bir şey yoksa o da çok fazla paralar vermenize gerek yok. Ee, ama ben dediğim gibi size Bizon modelini şu ön bagaj hacminden dolayı belki bir kiloya kadar daha ağır ama tavsiye ediyorum. Ee, umarım sürçülisan etmemişizdir. Ee, iyi seyirler, keyifli seyirler diliyorum ben de sizlere. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.